Merhaba arkadaşlar. Merhaba Nazan Hanım.
Müdahalemizi yaptık daha bu zorla hem de içeriye araç sokmaya çalışmışlardı. Haberiniz olsun. Bizim yerimiz orası. Orayı kapattılar.
Nerede? E, merhaba arkadaşlar. Burası Ümraniye. Şu an Ümraniye Belediyesi'nin zabıtalarının müdahalesi var. Ve biz onlara da müsaade etmeyeceğiz.
Şu saldıracak buraya.
Arkadaşlar bizim İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nce belirlenen noktamız neresi? Birlikte gidelim.
Onu kapattılar orayı şu. Kırmızı nokta.
Metronun çıkışı mı? Tamam. Efendim. Buyurun. Bir saniye.
Uygun bir, bir dakika, bir dakika şimdi bir konuştuk. Diyorlar ki bir uygun bir yer bulalım, koyalım, edelim.
Tabii tabii yani şu anda ben
Yani bunu şimdi
Siz Ümraniye Zabıta Müdürü müsünüz?
zabıta amiriyim.
Zabıta amirisiniz.
Evet, müdür bey temsil ediyorum.
Tamam. Tamam.
Yani biz şu anda bizim en, almış olan encümen kararının buraya uygun değil. Uygun bir yeri bulup izin vereceğiz. Yani burada bizim bakandan gelen buyurun.
Şimdi size bir şey söyleyeyim.
Meclis kararı var.
Ee, Sacit Bey, e, Sayın Müdürüm müsaadenizle
Ne encümen kararı başka anlayamadım.
bir dakika, bir dakika arkadaş.
şöyle arkadaşlar hiç gerginliğe gerek yok.
Tabii tabii tabii. Yok asla asla. Yok.
Ee, Sacit Bey bizim İstanbul Büyükşehir Belediye Meclis üyemiz.
Sacit Bey'i ben on beş sene tanıyorum.
Belediye meclis kararları encümen kararların üstündedir. Bağlayıcı olan meclis kararlarıdır. Kaldı ki Ümraniye ilçe encümeninin bizim büfemizle ilgili herhangi bir karar alma yetkisi yok.
İlçe be... Biz yok demiyoruz.
Bir saniye.
Yok bak bırakmayın demiyoruz.
Önce, önce bir mevzuatı bileceksin.
Biz bir mevzuata hareket yapıyoruz.
Encümen, lütfen ama ya. Lütfen. Bak ben size, isterseniz ben dinleyeyim sizi.
Dinliyor, dinliyorum buyurun. Tamam tamam. Yok tamam buyurun.
İlçe e, encümenin almış olduğu karar ya da bizim halk ekmek büfesiyle İ B B'nin tasarrufunda olan bir alanla ilgili bir karar alamaz zaten. Yetkisizliktir, yetki aşımıdır.
Ama ilçe belediyenin de olur olmaz gerekiyor.
E, lütfen. Burası İ B B'ye aittir ve İ B B meclisin oy birliğiyle karara bağladığı bir noktadır. Noktası da belirlenmiştir.
Şimdi bura bizim
Dolayısıyla biz bu büfeyi Büyükşehir'e ait olan bu bank, bu bankı kim buraya koydu? İ B B koydu. Bu çiçekleri kim dikti? İ B B. Bu metroyu kim getirdi? İ B B. İ B B buraya bir de bir dakika bankın yanında, metronun yanında, çiçek yanında, çevre çalışmasının yanında büfe getirecek.
ilçe belediyenin de görüşü almaz gerekiyor.
Müdahale etmeyin.
Halk ne olacak?
Sakin olun.
He?
Lan yapma burada
Halk ne olacak?
Sakin olun.
bana bak.
Ulan
Vatandaşlar.
Lan lan deme, lan deme.
gideceksiniz, gideceksiniz.
Lan deme, lan deme.
Tamam bir dakika. Bir dakika.
Gideceksiniz, az kaldı.
Lan lan deme ya, bırak bırak yapma git ya. Bak bu yetkiler var.
Ha.
Müdürlük yazısı var tüm belediyelere.
Tamam tamam lütfen.
Tamam, yürü.
İlçe belediyeleri.
Ee, Sayın Amirim, Sayın Amirim, sizden bir ricam.
Başkanım bak şöyle söyleyeyim ben sana. Bizim de burası ilçe bak ilçe ama bak ilçe belediyenin görüşünü almaz gerekiyor.
Bakın, bakın sizden bir ricam. Sizden bir ricam.
Amirim bir dakika.
Buyurun.
Ben sizin yüzünüze, sizin yetkinizi okuyorum. Siz buraya müdahale etmekle yetkili değilsiniz.
Bak bizim bak encümen almış kaldığı bak almış başkanım şöyle.
Lütfen bakın yetkinizi.
Biz sana halka bak sizin halk ekmek koymanızı demiyoruz bak rica ediyorum.
İstanbul Büyük, çok rica ediyorum.
Biz koymaz demiyoruz bak.
Bakın yoruldum. Günlerdir Üsküdar'da nöbet tutuyorum.
Ama yer uygun değil. Burası uygun değil.
Yapmayın.
Başkanım bak burası uygun değil.
Bakın
Şimdi
Belediyemiz almış aldığı kararda bura uygun değil.
buranın uygun olup olmadığını, buranın uygun olup olmadığını İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi belirlemiş.
Belediye ilçe, ilçe başkanım lütfen bağırmana gerek yok.
Daha ne konuşuyorsunuz ya?
Ba bağırmanıza gerek yok. Bağırmak lütfen.
Yeter ya, ayıp ya,
şimdi
Sesini
ayıp.
bir dakika.
konuşmasın. Bağırmana
Gerçekten ayıp.
Şimdi bir dakika
gerek yok. İlçe
Ama bakın,
Özcan Bey.
belediyenin görüşü almaz gerekiyor. Burası değil yani.
bakın biz sizin emlak müdürlüğünüze Üsküdar'ın, Ümraniye'nin de Üsküdar'ın da emlak müdürlüğüne yazı yazdık.
Biz de şunu diyoruz bak. Biz de diyoruz ki bak başkanım şunu diyoruz. Ama bir de bırak bir de bir de konuşalım başkanım. Tamam.
Cevap vermediniz.
Verdik bak başkanım burada uygun değil.
Vermediniz.
Bak cevap burada başkanım. Burası uygun değil.
Arkadaşım, bakın biz sizin, biz sizin, biz sizin keyfinizi bekleyemeyiz.
Uygun bir yer olursa biz bak hiç zaman hak ekmek, hak ekmek koyma bak başkanım bir şey söylüyorum. Hak ekmek keyif değil.
Lütfen müdahale etmeyin.
Gelin hayır lütfen.
Ben sizi dinlemek istemiyorum.
Lütfen gerek yok.
Burası belirlenmiştir.
O zaman öyle bir şey yok.
Lütfen şu zabıta arabasını buraya, buradan çekin.
Abi yok başkanım almıyoruz. Ben o benim hayır.
Şu çekilecek o zabıta, o araba çekilecek.
Başkanım hayır. Bir saniye bir saniye bir saniye sakin olun.
Bu araba çekilecek ve oraya büfe konulacak.
Başkanım hayır. Öyle bir zorba zorba yok. Bu devlette zorbalık olmaz beyefendi.
Zorbalık yok. Biz yetki, biz yetkimizi kullanıyoruz.
Başkanım zorbalık yapmıyoruz.
Bakın şu an, şu an zorbalık yapıyorsunuz.
Zorbalık yapmıyoruz. Bak bizim ilçe belediyesi yok yok hükmünde göremezsiniz.
Lütfen.
Bak karar var.
Yanlış yapıyorsunuz.
Bak karar başkanım.
Bakın, bakın yanlış yapıyorsunuz.
Karar var. İlçe belediyenin görüşünü almak zorundasınız.
Yanlış yapıyorsunuz.
Yanlış yapmıyoruz.
Bakın, bakın yanlış yapıyorsunuz.
Yok. Buyurun. Yok başkanım. Biz ama biz devlet memuru var.
Bakın, bakın görev aşımı yapıyorsunuz. Yetki aşımı yapıyorsunuz.
Encümen karar var. Bak
Ee, Sayın
Bir dakika.
diyoruz başkanım.
Bir dakika, bir dakika.
Sacit Başkanım,
Başkanım.
Bağırma,
ilçenin,
Gerek
sakin olalım.
ilçenin, ilçenin,
gerek yok. Sakin.
Sakin olalım, sakin.
ilçenin, ilçenin encümen kararı İstanbul
Evet.
Burası uygun değil.
Büyükşehir Belediye Meclisi'nin üstünde değildir.
Başkanım burası bak uygun uygun bir yer olursa
İyi tabii.
Encümen kararları,
Zaten
ilçe
en, bakın
meclise...
başkanının encümen kararını almak zorundasınız.
encümen, bak büyük, meclis kararlarının olduğu yerde encümen kararısı kararı altta kalır. Geçerli olan meclis kararıdır. Esas olan meclis kararıdır.
Tamam, tamam bir şey demiyorum.
Üstelik İ B B meclis kararı.
Başkanım bak başkanım bak.
Lütfen bakın, lütfen rica ediyorum.
İlçe ilçe görüşünü almak zorundasınız. Burası bizim kararımıza uygun değildir.
Bakın burada Ümraniye halkı yığılmış, bu doğru değil.
E biz yok demiyoruz ki.
Bakın devletin iki kurumunu karşı karşıya getiriyorsunuz.
Biz biz halk ekmek kuruma demiyoruz. Uygun bir yere bırakacağız yine bırakalım. Bir şey yok demiyoruz.
Tamam, neresi uygun? Şu bankı kaldıralım gidelim.
Tamam gelin görüşelim. Bak gelin müdürlükte görüşelim.
Bir, ya bir gün bize
Bakın arkadaş, biz
Uygun bir yere verelim başkanım.
şimdi
Bak bakama buyurun.
otuz bir Mart'ta
Sayın,
Buyurun bakama gelin.
size yazı yazdık.
Sayın Amirim bakın.
on Mart'ta size yazı yazdık. Cevap vermediniz. Bir ay geçti.
Bir ce cevap yazdık başkanım.
Bizi, bizi şimdi
Buyurun başkanım.
Şimdi bir dakika
müdürlüğe mi çağırıyorsunuz?
Tabii tabii buyurun gelin.
şimdi şimdi burası şimdi ya arkadaş
E, misafir ediyoruz.
Şu araç kimindir efendim?
Özgen Bey, Özgen Bey, Yine bir müdahale var.
Maalesef şu anda Ümraniye'deyiz. Ümraniye zabıtası şu anda büfenin kurulması gereken yere müdahale ediyor.
Hayır müsaade etmiyoruz.
Burası neresi biliyor musunuz? Arkamda bir bank var. Bakın ne yazıyor? İstanbul Büyükşehir Belediyesi yazıyor. Burada bir metro var.
Ümraniye ilçe sınırı içerisinde başkanım bak ilçe görev şey almaz lazım.
Burası Büyükşehir'in tamamen Büyükşehir'in, Büyükşehir'e ait olan bir alandır.
Olumlu almaz lazım.
Tüm çalışmalardan, çöpünün toplanmasında, çiçeğin dikilmesinde, ulaşımın sağlanmasından, bankın konulmasından, halk ekmek büfesinin de buraya konulması gibi hizmetlerden bir tanesidir. İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nde oy birliğiyle alınmış bir karar var. Buraya büfe konulacak. Ümraniye Belediyesi hukuksuz bir şekilde yetkisini aşarak burada bizim zabıtamıza, çalışma arkadaşlarımıza müdahale ederek büfe koymamızı engellemeye çalışıyor. Biz Ümraniye Belediyesi'ne de otuz Mart'ta, on Mart'ta iki defa Emlak Müdürlüğü'ne yazı yazdık. Tarafımıza hiçbir bilgi verilmedi. Bir ay geçti ve biz hizmetleri aksatmadan İstanbul halkına hizmet götürmeye çalışıyoruz. Bizim derdimiz kavga değil. Bizim tek bir derdimiz var. Halkın ekmek davası. Halkın ekmek davası, halka sağlıklı ve ucuz ekmeği ulaştıracağız. Nokta. Ne diyeyim? Bu bir ekmek davası.
Peki bu engelleme yapılırken ne sunuluyor size sebep olarak?
Buyurun. Ne soruluyor?
Beyefendi,
Ne dediklerini ben anlasam zaten söyleyeceğim.
konuşabilir miyiz çok kısa? Yani bir engelleme var burada.
Şu hangi belediyenin arabası? Ümraniye'nin. Bilir misiniz arkadaşlar?
Aracı kaldıralım beyler.
Bir saniye bakın arkadaşlar. Bir dakika bak arkadaşlar, bilip bilmeden konuşmayın. Şöyle bir açılın. Şöyle bir kameranın açısını açar mısınız? Arkadaş nerede var ya? En müsait şurayı bir kameraya verir misiniz? Bir açın. Şöyle bir müsaade edin arkadaşlar. Sayın Amirim gelir misin? Gel buraya gel. Gelir misin bir dakika? Gelir misin? Bakın büfenin şöyle bir açılın. Büfenin sırtını şuraya vereceğiz. Arabanın konulduğu yere. Kamu akışını bozmuyor. Biz zaten bu incelemeyi yaptık. Biz bu incelemeyi yaptık. Ayıp bak. Bakın ayıp ediyorsunuz. Yanlış yapıyorsunuz.
Yolu şey dursun da.
Y- yanlış yapıyorsunuz.
Burası, burası vatandaşın geliş gidişini engelliyor. Yaya kaldırım burası.
Bakın vatandaş burada kaldırımın genişliği elli metre olur.
Bura yaya kaldırımı. Vatandaşın ortak kullanım alanı burası.
Bakın.
Müsait yer olur verir size.
Bakın.
Müsait yer değil burası.
Bakın siz bize vermeyeceksiniz.
Başkanım bak biz bak etmiyoruz.
Siz bize müdahale etmeyin. Siz lütfen bakın arabanızı çekin rica ediyorum.
Siz yok çek,
Bak bu arabayı çektirmeyi bilirim ben.
çektiremezsiniz beyefendi. Ben ancak bunu bak ben bakanlar tarafından hayır.
Çektirmeyi bilirim. Bakın lütfen kaldırın. Bakın lütfen arabanızı kaldırın. Bak lütfen arabanızı kaldırın rica ediyorum.
Dokuma yok.
Rica ediyorum.
Dokuma yok.
Bak rica ediyorum arabanızı kaldırır mısınız?
Özcan Bey.
Özcan Bey, vatandaş burada. Biz buradan yürürüz diyor.
Geçeriz buradan ya. Biz vatandaşız ya.
Onlara da bir mikrofon uzatalım.
Biz yürürüz kardeşim. Yürümekte sıkıntı yok. Biz her türlü yürürüz. Biz ekmek istiyoruz. Halk ekmek istiyoruz kardeşim. İsmet Yıldırım burayı niye engelliyor arkadaş ya? Öyle bir şey olmaz. Biz destek, destek verdik ona ya.
Ümraniye Belediye Başkanı ile bir irtibata geçer misiniz ee, Sacit Bey?
Oy verdik ona. Ekmek vermesin diye mi verdik ona biz ya?
Lütfen arayın. Yaptıkları şeyin çok yanlış olduğunu.
Biz geldiği gibi göndeririz onu. Bu İmamoğlu kahvaltı niye yanlış oluyor yani?
Burada İ B B'ye ait bakın kaldırım genişliğini gelin beraber ölçüle.
Devleti devlete kahvaltı vermesin.
elli metre genişlik. Bu meydan ya,
Bir dakika
Yanlış yapıyor istersen.
kaldırım değil burası meydan.
sakin olalım, sakin olalım ya.
Öyle bir şey olmaz. Ayıptır.
Sakin olalım bir dakika.
Şöyle dönelim biraz. Ne yapmayı düşünüyorsunuz Özcan Bey? Yine bir müdahale var. Yine araç çekilmiyor.
Ne yapacağımız çok net. Ne yapacağımız çok net. Biz hukuku uygulayacağız. Biz hukuka saygılıyız. İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nce oy birliğiyle alınmış olan bir karar var. Onu uygulamaya çalışıyoruz. Bakın bahsi geçen yere araba koyduğunda vatandaşın yolu kapanmıyor. Büfe koyduğunda vatandaşın yolu kapanıyor. Bahsettikleri yer metro alanı ve kaldırım genişliği kırk metre. Gelin adım adım sayalım. Bunlar hepsi bahane. İstanbul Büyükşehir'in çalışmaları, Ekrem İmamoğlu'nun çalışmaları yirmi üç Haziran'ı bir türlü sindiremediler. Sindiremediler ama sindirecekler. Çünkü millet iradesinin önünde hiç kimse duramaz. Biz halka hizmet etmek için çaba sarf ediyoruz. Bizim başka bir derdimiz yok. Ekmek getiriyoruz. Ekmeği getireceğiz.
Buradan başka yer yok. Burası yol.
Yol bura değil. Yol orası.
Yok, başka yer yok. Yok, başka yer yok. En uygun yer burası. En uygun yer.
Tamam. Tamam. Şimdi büfesini önce koyalım. Sonra Filiz Hanım hayırlı olsun diyeceğim büfenize.
Teşekkür ederim ama ben de çok üzüldüm.
Ee, e, olacak.
Bayağıdır bekliyorum. Olmadı.
Biz bu büfeyi koyacağız. Bakın diyorlar ki burası müsait değildir. Burayla ilgili meclis kararı alınırken zaten buranın ölçümlemeleri yapılmıştır. Burası gayet uygundur. Kameraman arkadaşlarımız gösterirse şu kaldırım genişliğini şöyle açıdan. Buyurun arkadaşlar. Buyurun. Genişliğe bakar mısınız? Metronun yanına bitişiğine insanların gelip geçmediği, kamu akışının bozulmadığı, aksamadığı bir noktaya büfe koymaya çalışıyoruz. Bunlar bahane. Her seferinde başka bir bahane ile hareket ediyorlar ama biz bu büfeyi buraya koyacağız.
Gece gündüz bekleyeceğim.
Hanımefendi sanıyorum ki buraya koyulacak büfenin işletmecisi.
E, ben tanımıyorum.
Birkaç cümle de sizden alabilir miyim?
E, çünkü Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığımızca bu e, isimler belirleniyor. Biliyorsunuz altmış tane yeni büfe veriyoruz. Bunların on beş tanesini şehit yakınlarımıza. Biraz önce Bulgurlu'da on beş Temmuz gazisinin yanında geliyorum. O Cuma günü aynısını Üsküdar'da yapmaya çalıştılar.
Oraya da müdahale edilmişti geçtiğimiz günlerde.
Günlerdir gece gündüz orada nöbet bekliyoruz. Beklemeye devam edeceğiz. Ondan önce Üsküdar meydanda geldim. Üsküdar'daki meydandaki de bir Güneydoğu gazimize tahsis ettik. Biz şahısları tanımayız. Sosyal incelemeleri yapılan Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığımız tarafında belirleniyor. Muhtaçlık durumuna göre ihtiyaç sahiplilere veriliyor, gazilere veriliyor, engellilere veriliyor. Bilmiyorum, ben tanımıyorum. Buyurun kardeşim. Biz sizi beraber tanıyalım.
Hanımefendi, uzun bir süre beklediğinizi söylediniz.
Evet, bayağı bekledim.
Şimdi o gün geldi ve izin verilmiyor. Neler düşünüyor?
Siz hangi kontenjanda engelli misiniz?
Val Dul.
Dul e, çocuklarınız var, yetimleriniz var.
İki çocuğum var, aynen. İki çocuğum var.
Büyükşehir'de yardım, sosyal yardım alıyor muydunuz?
Alıyorum, alıyorum.
Şimdi artık sosyal yardım almayacaksınız.
Biliyorum, evet.
Biz size balık vermeyi değil, balık tutmak için ekmek teknesi getirmeye çalışıyoruz.
Teşekkür ederim. Evet, çok sağ olun.
Siz
Ben daha önceden de geldim. Kurdurmadılar, çok üzüldüm. Umudum kalmamıştı. Bugün tekrar sağ olsun Oğuzhan Bey aradı. Çok mutlu oldum ama yine bir hüsranla e, uğramak istemiyorum yani. Ben de iki çocuğumla e, mücadele etmek, hayatıma devam etmek istiyorum.
yok hüsrana uğramayacaksınız çünkü burası İ B B'nin yetki alanındadır ve biz bu büfeyi buraya koyacağız. Bunu bilin. Yani hiçbir problem olmayacak.
İnşallah.
Siz sakin sakin oturun.
İnşallah.
Ee, biz bunu çözeceğiz. Biz bunu çözeceğiz.
Tamam, İnşallah Özcan Bey. Teşekkür ederim.
Tamam.
Sağ olun.
Tamam. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Fazla büyük yer değil, ufak bir yer ya. Koysan olur sanki. Ufacık bir yer.
Zaten e, mesele o değil.
He.
Mesele başka.
Evet.
Mesele başka. Mesele Ekrem İmamoğlu. Mesele İstanbul Büyükşehir. Mesele yirmi üç Haziran'a takılıp kalmadır.
Ya siyaset ayrı bir şey bu.
Tabii bu ekmek davası.
Bu ekmek davası, siyaset ayrı bir şey.
Yani burada siyaset bitmeyin ama onlar siyaset.
Burada siyaset ayrı bir şey.
Efendim başkanım.
Şey, görüşme duruma gelmezdi bu iş yani. Bu çözülebilirdi yani.
Şu, e, şöyle söyleyeyim. Bak bir şey yok. Şu araba çekildiği zaman büfe buraya konulacak, sorun çözülecek bir. Yani bu büfeyi çektiğinizde yolu kapatmıyorsunuz ama büfe koyduğunuzda yolu kapatıyorsunuz. Yok öyle bir şey.
Lütfen Ümraniye Belediye Başkanı'nı arayın, söyleyin. Siz Ümraniye'nin meclis üyelerisiniz.
Yine bir müdahale var. Yanımızda Halk Ekmek Anonim Şirketi Başkanı Özgen Nama var. Kendisi e, buradaki gelişmeleri bizlere aktardı. İnsan kalabalığını görüyorsunuz. Aslında buradaki vatandaşlar da e, bu Halk Ekmek e, büfesini destekliyor. Az önce Halk Ekmek büfesini işletecek e, hanımefendi yanımızdaydı. O da büyük bir e, hevesle beklediğini ama her seferinde hüsrana uğradığını söyledi. Az önce yanınıza geldiler. Bir diyalog içine girelim. E, yapılan yanlış dediler. Beyefendi kimdi acaba o yanlışlığı kabul eden?
Ee, zabıta amirinden bahsediyorsunuz. Hı hı. Ümraniye zabıta amiri olduğunu söyleyen arkadaş arabayı büfenin koyması, konulması gereken yere kameraman arkadaşlar gösterirlerse oraya arabayı çekmişler. Biz oraya büfe koymaya çalışırken, halka ekmek götürmeye çalışırken onlar ekip arabasını çekiyorlar. Yok buraya büfe koyamazsınız. Koyamazsınız. Bize soracaksanız biz nereyi uygun bulursak biz oraya. Peki o zaman İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nin kararı ne olacak? Niye bu karara oy verdiniz? Neden oy verdiniz? Kendi verdikleri kararın arkasında durmuyorlar. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin meclisi kimlerden oluşuyor? Her ilçeden seçilmiş meclis üyeleri ve her ilçenin belediye başkanı oranın doğal üyesidir. Ümraniye'nin de belediye başkanı da oranın bir belediye meclis üyesidir ve buraya konulması için el kaldırıp oy vermiştir. O gün oy vermiştir ama bugün ekip buraya çektiriyor, büfe konulmasını engelliyor. Ben bu çelişkiyi inanın çok samimi söylüyorum. Akılla, bilimle, hukukla, hukuk hiyerarşisiyle anlatamıyorum. Belediye en üst, bakın beş bin üç yüz doksan üç sayılı Büyükşehir Belediye Kanunu tanımı aynen şöyledir. Büyükşehir'in en yetkili karar organı meclistir. Karar organı. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi neyse Türkiye'de, İstanbul'da da Büyükşehir Belediye Meclisi odur. Oranına oy birliğiyle almış olduğu bir karara itiraz edebilirsiniz. Onun bir süresi vardır. İdare mahkemesine başvurursunuz. Oradan sonuç almazsanız bölge idare mahkemesine gidersiniz. Oradan da sonuç almazsanız Danıştay'a gidersiniz. Bütün hukuk yolları tükendi de ki bir taneye dahi başvurmamışlar. Zorbalıkla, kabalıkla, kamyon çekerek engellemeye çalışıyorlar.
Az önce sebebini sorduk. İki sebep sundular. Önce yol geçecek dediler. Sonra kaldırıma geldiği için vatandaş,
Bahane çok, bahane çok, bahane çok. Haksızlar. Bakın yol geçiyor. Bir çekilin arkadaşlar, şöyle bir müsaade lütfen.
kameraman arkadaşım şu anda yolu gösterirse.
Bakın arkadaşlar, kamyon çektikleri halde üç buçuk metre yol var. Ki büfe kamyonun da ilerisine, metro duvarının dibine. Burada biz çiçek dikerken Büyükşehir Belediyesi olarak ağaçlandırma, yani şu ağaçın, ağaçlandırmayı yaparken iyi değil mi? Oturma bankları koyarken iyi. E burası metro, metro getirirken iyi. E halka ekmek büfesi getirirken kötü mü? O da iyi. Bu çelişki niye?
Neden? Ya gerçekten ben akılla böyle bir mantık bulup anlatmaya çalışıyorum, anlamaya çalışıyorum ve anlayıp sizlerle paylaşmak istiyorum. Ama yok, yok.
Başkan, yol dedikleri burası değil. Yol metronun öteki tarafı. Burası sadece park alanı. Buraya koyulabilir.
Varsayalım ki, tabii tabii.
Buraya çok rahatlıkla koyulabilir. Hatta şu bak, bakın şurada bebek bakım bilmem ne yeri var. Onun yanına koysunlar. O koyuluyor da bu koyulamıyor mu?
Bakın, bakın şurada, bakın, bakın kamu akışından bahsediyorlar ya.
Neden yani insanların alım gücünü sarsılıyorlar?
Bakın buyurun gelin.
Kendileri koymuşlar oraya.
Kameraman arkadaşım. Şu an Özgen Nama'yla birlikte e, buraya farklı bir tabela.
Bakın buraya Ümraniye Belediyesi çok önemli bir hizmet getirmişler. Teşekkür ediyorum. Kadınların ihtiyacı olan bir hizmettir. Doğru bir hizmettir. Desteklediğimiz bir hizmettir. Siz bunu buraya koyuyorsunuz. Şu dar yol, burayı da göstereyim. Şu kadar dar yolda kamu akışına bir zede gelmiyor. Bir zede gelmiyor. Ama halk ekmek büfesi o en geniş meydana, alana koyduğumuzda kamu akışına zarar veriyormuşuz. Bu tamamen bahanedir, keyfiyettir. O büfe oraya konulacak. O büfe konulana kadar ben de bu meydandan ayrılmayacağım.
Biz de buradayız başkanım. Biz de buradayız.
Çok oldu geldik. Kurdurmadılar.
Begüm Han Aydoğan, Özgen Nama'yı dinlediniz. E, buradan ayrılmayacağım. Bu halk ekmek büfesini koyana kadar ben buradan ayrılmayacağım.
Lütfen bir vinç çağıralım, bu arabayı buradan aldıralım.
Siz alacaksınız. Biz onu alamayız. Siz alırsınız.
Bur
Hoş geldin. İlçe Yönetim Kurulu Naci Münir. Mustafa Başkan'ın selamı var.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun.
Rahatsızlığından dolayı gelemedi.
O kadar şey yapmam.
Yok yok. Ee, Özgür Bey bekleyin.
Gerekse nöbet tutarak ne var? Sabaha kadar tutarım.
Sakin, sakin.
Gelsin beni öldürsün. Zaten ben ölmeyi istiyorum açlıkta.
Efendim? Si, siz vinçli misiniz? Oğuzhan Bey, e, Servet Bey, e, Nazan Hanım'la irtibata geçer misiniz?
Mesut Bey iyi günler.
Parasını ödedim dedim bu nedir? O dedim hani değil ki biz, biz böyle.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ee, siz Ümraniyeliler e, burada e, yanımda olmanızdan dolayı çok mutluyum.
Yunus ne haber Yunus?
Biz de mutlu olduk.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Ya kusura bakma <laughs> şey yapamadım.
Estağfurullah. Ya siz kusura bakmayın. Yani gerçekten sıcak bir günde ve ben Üsküdar Meydan'dan geliyorum.
Biz burada sen canını sıkma.
Oradan Bulgurlu'da geliyorum.
Ben burada oturuyorum. elli senedir burada oturuyorum.
Ya ya burada bu kadar İstanbul'da en müsait halk ekmek yeri burası.
Evet, evet, evet.
En müsait bir parkın içi, metro çıkışı.
Evet.
Ee, ya bunu hakikaten anlatamıyoruz yani.
Dur dur dur. Dur dur yanlıştır. Yanlış konuşuyor. Ümraniye'nin değil burası beyefendi. Ümraniye'nin değil. Burası Büyükşehir sorumlusu.
Şu e, bebek şeyi var ya, bunun yanına olabilir. Orası boş. Buraya olabilir.
Orası yok yok burası uygun.
Burada, buradaki buradaki kamyonu kaldırmak yerler yaptı.
Burası uygun.
Bunlar amaçları bir şey. Bunlar amaçları başka bir şey.
Ümraniye, Ümraniye'nin kararı çıkmış. Başkanımızı alalım isterseniz. Başkanım çok çekilsin. Ben Ümraniyeliyim, istemiyorum buraya diyor.
Ee, şöyle söyleyeyim.
İstemiyorsan istemiyorum. Ben alırım başka yere.
Ben vatandaş hak, saygı duyuyorum, saygı duyuyorum, saygı duyuyorum.
Başka yere koy, şuraya köşe koysunlar. Tamam buraya koymasınlar. Tamam arkaya koysunlar ne olacak? Ben ekmeği oradan da alırım.
Vat, vatandaşla ben karşı karşıya gelmem.
İlla ki burası mı olacak arkadaş? Çözüm bulunsun tamam bu işe.
Vatandaşın fikirlerine saygı duyuyorum. Ee, bilmeyebilir, meclisi bilmeyebilir, encümen kararını bilmeyebilir. Bu alanın Ümraniye'ye mi ait, İ B B'ye mi ait bilmeyebilir.
Ben biliyorum tamam burası Büyükşehir'e kabul ediyorum.
Haklıdır ya bilmeyebilirsin. Yani. Tabii tabii.
Tamam kardeşim koy şu arkaya ben oradan ekmek alırım.
Büyük bir şey söyleyebilir miyim?
Alırım ne olacak? Niye illa ki burası? Bunun ortasını bulun.
Bir şey söyle. Ben, ben isminiz neydi?
Bunun ortasını.
İsminiz neydi?
Boş ver ismini.
Ya bak, tamam abi diye hitap edeceğim. Ümraniyeli bir abimle konuşuyorum. Lütfen bir sohbet edelim.
Evet.
Metronun buraya gelmesinden mutlu musun? Metronun burada olması iyi mi?
Mutluyum. Mutluyum. Allah razı olsun yapanlardan.
Evet, yapanlardan.
Şu an iki sene oldu bir şey yapılmadı.
Evet. Evet, evet.
Hiçbir şey yapılmadı. Bir metre bir şey yapılmadı.
Tamam. Ya ön yargıları bir kenara koyalım.
Ya ben ön yargılı değilim ya.
Met, bak kim getirmişse Allah razı olsun. Metronun gelmesinden mutlu musun?
Allah Allah.
Mutlu musun? Allah razı olsun dedi.
Mutluyum. Mutluyum.
Peki şu bankta oturuyorsunuz ya, beraber oturdum.
Mutluyum. Tamam mutluyum.
Mutlu musunuz? İyi bir şey değil mi?
Mutluyum. Evet.
Buranın ağaçlandırması iyi mi?
Mutlu musunuz?
Mutluyum.
Mutlusunuz. Burası büyükşehir alanlarıdır.
Evet.
Büyükşehir bu hizmetleri getiriyor. Halk ekmek büfesi de bunun gibi bir hizmettir. Niye böyle düşünmüyorsunuz?
Ya tamam anlıyorum ben de tamam. Diyor ki ilçe belediyesi de.
Tamam.
Bunu yol kapanacak diyor arkaya al tamam orada ben de alırım orada ekmek.
Kapanmıyor. Bakın kamyon koymuşsunuz, kapanmamış da.
Ya bunu idareli koymuşlar kamyonu buraya.
Bak kamyonu koymuşsunuz.
Ben ben Ümraniye halkı mıyım?
Kapanmamış da. E, şey büfe koyunca mı kaldırılıyor? Lütfen.
Ya biz
Polemiklere girme, yanlış bilgi.